Merhaba arkadaşlar, 8. denememize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi 5 tanesini çözmüştük. Şimdi 6.sına başlıyoruz. Hadi hazırsanız birinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuzda öncülü bir sorumuz var. İlk önce tabii ki soru köküne odaklanıyoruz. Bu ayetlerde Hz. Musa ile ilgili mucizelerinden hangilerine yer verilmiştir diyor. Bakalım. Firavun şöyle dedi. Eğer bir mucize getirdiysen ve gerçekten doğru söylüyorsan onu göster bakalım. Bunun üzerine Musa asasını yere attı. Bir de baktılar ki apaçık bir yılan. Bakın Musa asasını yere atıyor ve yılana dönüşüyor. Bir tane yakaladık. Ve elini cebinden çıkardı. Bir de ne görsünler? O da seyredenlerin gözleri önünde bembeyaz oluvermiş. Biz de Musa'ya asanı yere at diye vahyettik. Bir de ne görsünler? Asa sihirbazların büyü adında ortaya koydukları ne varsa hepsini yalayıp yutuyor. Şimdi bakalım hangilerine yer, mucizelerden hangilerine yer verilmiştir dedi. Biz de zaten okurken altını çizmiştik. Asanın yılana dönüşmesi, elinin nur gibi parlaması, Kızıldeniz'in yarılması. Şimdi baktığım zaman şurada asanın yere atınca yılana dönüşmesini gördüm. Elinin cebinden çıkardığı zaman nur gibi parlamasını gördüm. Ama Kızıldeniz'le alakalı herhangi bir şey okudum mu? Okumadım. Hemen eledim. Cevabım tabii ki 1 ve 2. Geçelim ikinci sorumuza. Bu ayette aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Bakın değinilmemiştir diyor. Hemen bakalım hangisine değinilmemiş. Allah ondan başka ilah yoktur. O haydır, kayyumdur. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Göklerde ve yerdekilerin hepsi O'nundur. İzni olmadan onun katından kim şefaat edebilir? O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Ona hiçbir şey gizli kalmaz. Onun bildiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilemezler. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Neyi okuduk aslında biz? Şöyle hafızanızı yokladığınız zaman Ayetel Kürsi'nin anlamını okuduk. Şimdi değinilmeyen kısmı sormuşlar bize. Bakalım hangisine değinilmemiş. Allah'ın varlığına ve birliğine. Bakın ne dedi ilk kısımda? Allah ki ondan başka ilah yoktur. Yani Allah'ın var olduğunu ve bir olduğunu burada belirtmiş. Hemen A'yı şöyle tikliyoruz. İnsanın bilgisinin sınırlı olduğuna. Şimdi düşününce bakın.
O haydır, kayyumdur. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama demiş. Göklerde ve yerdekilerin hepsi onundur. İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? Bakın izni olmadan onun katında kim hareket veya şefaat edebilir? Demek ki Allah'ın izni olmadığı sürece insanın bilgisinin, hareketlerinin, her şeyin aslında bir sınır dahilinde olduğunu anlatmaya çalışmış. Hemen B'yi de şöyle tikleyerek C'ye bakıyorum. Allah'ın bazı özellik ve sıfatlarına ne demişti? O haydır, kayyumdur. Kendisine uykuya da uyuklama gelmez. Her şey onundur. Yani özelliklerini ve sıfatlarını anlatmış. C'yi de şöyle işaretledim. Kulu Allah'a yaklaştıracak davranışlara, yani çok apaçık bir şekilde burada kulun Allah'a, daha doğrusu kulu Allah'la daha yakın hale getirecek veya yaklaştıracak herhangi bir davranıştan bahsetmiş mi? Bahsetmemiş, yani değinilmemiş. D'yi işaretledik. Haydi gelin 3. sorumuza bakalım. Evet, bu kardeşlerin yapmış olduğu yardımlarından hangileri zekat kapsamında değerlendirilebilir? Şimdi bizim tabii ki zekatla alakalı birazcık ön bilgimizin olması gerekiyor. Ama sorumuzu okuyalım, ufak bilgilendirmeler yaparız. Mehmet ve Zeynep kardeşler kurdukları şirkette işlerinin yolunda gitmesi üzerine yıl sonunda kazandıklarından ihtiyaç sahiplerine pay ayırmak isterler. Bu kardeşlerin yapmış olduğu mezun oldukları okula mescit yaptırmak, bir öğrencinin yıllık eğitim giderini karşılamak, yoksul bir komşularına gıda çeki hediye etmek. Bakın bunların hangisi zekat kapsamındadır diye düşünmemiz gerekiyor. Bakınca bakın üzerine yıl sonunda kazandıklarından ihtiyaç sahiplerine pay ayırmak isterler. Demek ki nisap miktarı malından ihtiyaç sahipleri için ayırmışlar. Zaten bu zekat mantığıdır. Mezun oldukları okula mescit yaptırmak, bir öğrencinin yıllık eğitim giderini karşılamak, yoksul bir komşularına gıda çeki hediye etmek. Düşündüğümüz zaman bakın mescidi yaptırmak daha çok sadakayı cariye kapsamında olan bir şey. İnsanların kullanımına açık böyle bir şeyler inşa ettirmek bizim için zekattan ziyade neyin içerisinde yer alıyordu? Sadakayı cariye kapsamında yer alıyordu. O yüzden birinciyi eledik. Bir öğrencinin yıllık eğitim giderini karşılamak. Şimdi bakıyorum maddi olarak bu yıl sonunda elinde kalan parayla ben gidip bir öğrencinin yıllık eğitim giderini karşılayabilirim ve zekat kapsamında gayet olabilir. Çünkü yine ihtiyacını direkt bireysel bir ihtiyaç karşılamış oluyorum. Yoksul bir komşusuna gıda çeki hediye etmek yine aynı şekilde bireysel, yani bir kişiye ihtiyacı dahilinde zekat kapsamında bir şey yapmış oluyorum. O yüzden 2 ve 3 benim için zekat dahilinde olmuş oluyor. Hadi gelin bakalım hangisinde? Tabii ki C şıkkında dedik ve dördüncü sorumuza geçtik.
Ha şunu da belirteyim. Birincisi neden zekat kapsamında değil? Fark ettiyseniz bir şahsa, bir kişiye özel yapılan bir durum yok burada. Zekat daha böyle bir kişinin, bir bireyin, bir ihtiyaç sahibinin ihtiyacını gidermek üzere yapılan bir ibadet. Burada okula mescit yaptırmak diyor. Yani herkesin kullanımına açık bir sadaka çeşidi aslında. Ne demiştik? Ölse bile hatta bu kullanıldıkça sevabı devam edecekti. Amel defteri kapanmayacaktı. Bu tarzdaki ibadetlerimiz neyin içerisinde yer alıyordu? Tabii ki sadakayı cariye. Haydi gelin bu bilgiler ışığında dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin bu parçada sözü edilen ayet olduğunu söylemek daha doğru olur? Okuyalım. Harun Reşid'in eşi Zübeyde Hanım bir miktar altın harcayarak Kur'an yazdırmıştı. Tamamlanıp da kendisine getirdikleri vakit bu Kur'an'dan okumaya başladı. İlerleyen dönemde okuduğu bir ayeti tamamlayınca hemen mushafı kapatıp alın bunu salih bir Müslümana hediye edin. Şu anda bu mushaftan daha çok beğendiğim bir şey yoktur dedi. Bakalım hangi ayet okudu, yani hangi ayeti okuduğu için elinde çok beğendiği, severek kullandığı Kur'an-ı Kerim'ini hatta en çok sevdiğim şey olarak nitelemiş fark ettiyseniz Zübeyde Hanım. Bunu Kur'an-ı Kerim'ini ona hediye etmeye yönlendiren ayet hangisi olabilir? Gelin hep birlikte bakalım. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçek iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. Bakın, sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamak. Öyle bir ayet okumuş ki elinde en sevdiği şey olan Kur'an-ı Kerim'ini birisine hediye etmiş. Zaten şıkkımız, yani seçeneğimiz bize cevabı çok çok açık bir şekilde verdi. Hemen A'yı işaretliyorum ve 5. soruma geçiyorum. Aslında normalde ben diğer şıkları da okurum ama bu o kadar açık bir cevap ki diğer şıkları okumama bile tedbiren de olsa gerek kalmadı. Hemen 5. soruma ilerledim. Bu parçadan din ile ilgili çıkarılabilecek en kapsamlı yargı, bakın en genel ifade, en kapsamlı yargı hangisi, bunu bulacağız. İslam insanların barış ve huzur içinde yaşamalarını ister. Emirler, tavsiyeler ve öğütlerle insanın bireysel ve toplumsal hayatını yine kendi yararına olacak şekilde düzenlemeyi hedefler. Ayrıca din bireyin bir varlığa sığınma ve bağlanma ihtiyacını giderir, insanı dünya ve ahiret mutluluğuna yöneltir. Bireylere akrabaları ve komşularıyla iyi ilişkiler kurmayı önerir. Kısaca din, bakın kısaca din, Allah'a kulluk etmeyi ve insanlara saygılı olmayı ister. Bakın fark ettiniz mi? Hem bireysel olarak Allah'a kulluk etmeyi hem de insan ilişkilerinde, toplumsal ilişkilerde de saygılı, iyi ilişkiler kuran biri olmamızı istiyormuş dinimiz. Bize en temel, en genel yargıyı sormuştu ya. Son cümle birazcık bunu özetleyip en genel yargıyı aslında detayları verdikten sonra vermiş oldu. Hadi gelin şıklarda buna benzer bir şey arayalım.
Dünya nimetlerinin kıymetini bilmeyi, insan hayatı anlamlandırmasında katkı sunmayı, sosyal ilişkilerin sağlıklı bir şekilde yürütülmesini emreder. Birey ve toplumu iyi ve güzele yöneltmek için hükümler koyar. Bakın ne demişti? Din Allah'a kulluk etmeyi ve insanlara saygılı olmayı ister demişti son özet cümlemiz. Yani birey ve toplumu iyiye ve güzele yöneltmek için hükümler koyarmış. D şıkkımı rahatlıkla işaretleyebildim ve 6. sorumuza bakıyoruz. Soru kökümüze bir odaklanalım. Aşağıdakilerden hangisi bu amaçla alınan önlemlerden biri değildir? Bakalım hangi amaçla ne önlemleri arayacağız? İslam dini insan hayatının korunması için, yani insan hayatının korunması amacıyla gerekli önlemlerin alınmasını emreder. Bu noktada kişiye, topluma ve devlete düşen sorumlulukların olduğunu belirtir. Bakalım bu kapsamda, bu amaçla olmayan bir önlem bulacağım. İş sağlığı ve güvenliği hususundaki düzenlemeler tabii ki de insan hayatını koruma odaklıdır. Hemen şöyle tikledik. Trafik kuralları ve cezaları konusundaki yaptırımlar yine insan sağlığı ve insan canı, hayatını korumak amacıyla alınan tedbirlerdir. Hemen şöyle B'yi de tikledim. Batıl inanç ve hurafelerle mücadele için yapılan uyarılar. Batıl inanç ve hurafeler demiş. Batıl ve inanç ve hurafeler biliyoruz ki insan hayatının, canının korunmasından ziyade tabii ki neyle alakalıydı? Dinin korunmasıyla alakalıydı. Şöyle D yazalım bir dursun. Cana kasteden suçlara uygulanan ağır cezai müeyyideler. Gördüğünüz üzere yine cana kastetmekten bahsetmiş. İnsan hayatının korunmasıyla birebir alakalı. Hemen D'yi de tikledim. Dinin korunmasıyla alakalı olduğu için, canın korunmasından bağımsız olduğu için C şıkkım benim için doğru yanıt olmuş oldu. Hadi gelin 7. sorumuza bakalım. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi ön plana çıkmaktadır? Gelin bakalım metnimizi okuyalım, ön plana çıkanı da bulalım. Hazreti Peygamber bir gün ashabı ile sohbet ederken onlara şöyle bir olay anlattı. Sizden önce yaşayanlardan biri arsa satın aldı. Bu arsayı satın alan kimse orada toprağa gömülü, içinde altın bulunan bir küp buldu. Toprağı kendisine satan kimseye gelerek altınını al, ben senden toprak satın aldım, altın satın almadım deyince arsayı satan kimse ben sana araziyi içinde bulunan her şeyiyle birlikte sattım dedi. Takva sahibi olan bu iki kişi aralarında anlaşamayınca bir hakime müracaat ettiler. Hakim onları gıpta ve hayranlıkla dinledikten sonra sizin çocuklarınız var mı dedi. Onlardan biri oğlunun, diğeri de kızının olduğunu söyledi. Bunun üzerine hakim eğer uygun görürseniz oğlunuzla kızınızı evlendirin, bu paradan ikisi için harcayın ve parayı onlara verin dedi. Çok çok harika, güzel bir hikayeye gerçekten bayıldım daha doğrusu. Kıssa mı diyeyim, peygamber dönemimizde yaşanan bir olay.
Gelelim bakalım ön plana hangisi çıkıyor? Dünya nimetlerini tamamıyla terk etmek, merhametli ve affedici olmaya gayret etmek, hakkı gözetme konusunda hassasiyet gözetmek, insanlara verilen değeri söz ve eylemlerle aktarabilmek. Zaten başlı başına metinde iki tarafında ne kadar hakkaniyetli, ne kadar hakkı gözeterek hareket ettiği aslında bize empoze edilmeye çalışmış. Hakim de buna gıpta etmiş. Gerçekten gıpta edilebilecek güzel bir davranış biçimi. Şimdi altın bulup da gidip de ben senin arazinden altın buldum, ben senden araziyi satın almıştım sadece diyebilecek biri var mıdır? Belki vardır, yine de bilemiyorum. Ama sorunun paragrafında bize hakkı gözetme konusundaki hassasiyeti vurgulamış. Hemen C şıkkımı işaretledim. Son sorularıma doğru ilerledim. Bu rivayetler ortak olarak Hazreti Peygamber'in hangi yönüne işaret etmektedir? Bakın üçünü okuyacağım. Üçünde de ortak olarak Peygamber Efendimizin hangi yönüne vurgu yapılıyor, hangi yönüne işaret ediyor bunu bulacağım. Hazreti Peygamber'in yakın dostlarından Huzeyfe bin Yaman, Hazreti Peygamber'in ashabından biriyle karşılaştığında onunla tokalaştığını ve onun için hayır dua ettiğini söyler. Hazreti Peygamber'in arkadaşlarından Cerir bin Abdullah şöyle söyler. Müslüman olduğum günden beri Hazreti Peygamber beni kapıdan çevirmedi, beni her gördüğünde mutlaka gülümserdi. Hazreti Peygamber'in yanında yetişen Enes bin Malik, Hazreti Peygamber'in biriyle karşılaşıp konuşmaya başlayınca o kimse yüzünü çevirmedikçe kendisinin o kişiden yüzünü çevirmediğini nakleder. Bakın üçünü de okudum. Üçünde de ne görüyorum? Peygamber Efendimizin insanlara karşı ne kadar güzel, değerli, onları önemseyen tarzda yaklaştığını görüyorum. Şimdi gelin bakalım şıklarda buna yakın ne var? İnsanlara değer vermesini demiş. Zaten bunu hemen hemen söylemiştik. Şöyle bir dursun. İstişareyi önemli görmesi alakası yok. Merhametli ve affedici oluşuyla alakalı yine bir şey göremedim. Hakkı gözetmedeki hassasiyetiyle alakalı bir cümle yine okumadım. Ama A şıkkında insanlara değer vermesine çok çok odaklı zaten cümleler. Çünkü insan ilişkilerinde insanlara ne kadar değerli, ne kadar güzel yaklaştığını anlatmış. Doğru cevabım dolayısıyla A oldu ve ben 9. soruma geçtim. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, peygambere ve sizden olan ülül emre yani idarecilere de itaat edin. Eğer bir hususta anlaşmazlığa düşerseniz Allah'a ve ahirete gerçekten inanıyorsanız onu Allah'a ve Resul'e götürün. Onların talimatına göre halledin. Bu hem hayırlı hem de netice bakımından daha güzeldir. Bir de hadisimiz var, bakalım. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmayacaksınız. Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti. Bakın ortak yargıyı arıyoruz. Baktığımız zaman bize Ayetimizde Allah'a itaat edin demiş ve peygambere ve sizden olan ulul emre itaat edin demiş. Yani Allah'a ve peygambere itaatten bahsetmiş. Şimdi buraya bakıyorum. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarılın. Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti. Allah'ın kitabına, Allah'a ve peygambere, peygamberin sünnetine itaat, itaat, itaat. Ortak olarak ikisinde de bunların üzerinde durmuş. Şıklarımızda bunu arayacağız. Kur'an ve sünnet İslam'ın temel kaynaklarıdır. Zaten Kur'an Allah'ın sözleri, sünnet de Peygamber Efendimizin söz, fiil ve davranışları kapsamında yer almakta. Hemen hemen cevabımı şöyle bulduğum gibi ama diğerlerini de hızlıca okuyorum. İnanç, ibadet ve ahlak Kur'an'ın temel konularıdır. Alakası yok. Hayırlı olanı aramak müminlerin belirgin özelliğidir. Yine burada hiç bahsetmemiş. Anlaşmazlığa düşen kişilerin arasını düzeltmek dini bir gerekliliktir. Yine ortak olarak vurgu tabii ki bu değil. A şıkkındaki gibi Kur'an ve sünnetin temel kaynaklarımızın olduğu. Hep birlikte son sorumuza bakalım. Evet, bu metin aşağıdaki sözlerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Gelin okuyalım. Hz. Nuh oldukça uzun bir süre kavmini tevhid inancına davet etmesine rağmen kavminin çoğunluğu öne sürdükleri çeşitli gerekçe ve bahanelerle ona inanmaya yanaşmadı. Bunun üzerine Allah Hz. Nuh'tan bir gemi yapmasını ve kendisine inananları o gemiye bindirmesini söyledi. Zira Allah onlardan geride kalanlar için büyük bir tufan hazırlamıştı. Vakit geldiğinde her tarafı sular kapladı. Gemiye binmeyenler yüksek yerlere çıkarak kurtulabileceklerini düşünüyorlardı. Hz. Nuh'un oğlu da gemiye binmeyenlerdendi. Hz. Nuh bir türlü oğlunu Allah'a iman etmeye ikna edememişti. Oğlunun bu durumuna dayanamayan Hz. Nuh Allah'a, "Ey Rabbim, şüphesiz oğlum da ailemdendir. Senin vaadin elbette haktır. Sen hakimlerin en adilisin" diye dua etti. Bunun üzerine Allah Hazreti Nuh'a, "Ey Nuh, o senin ailenden değildir. Çünkü onun yaptığı iyi olmayan bir iştir. Sakın hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi benden isteme. Ben cahillerden olmayasın diye sana öğüt veriyorum" cevabını vererek onun asıl ailesinin gemiye binenler olduğuna vurgu yaptı. Sonuçta kavminin diğer inkar edenleri gibi Hazreti Nuh'un oğlu da tufanda helak oldu. Evet, bu kıssamızı zaten hemen hemen hepimiz az çok şöyle biliriz. Bununla ilişkisi olmayan şeyi de gelin hep birlikte bulalım. Ne ekersen onu biçersin. Dost kara günde belli olur. Her koyun kendi bacağından asılır. İnanç birliği kan bağının üzerindedir. Ne demişti Hazreti Nuh'a Rabbimiz? Senin ailen, senin gemine binenler, yani kan bağı olarak oğlun gibi kan bağı olan kişiler değil de senin gemine binenler. Tabii ki kan bağı olmasa da senin yanında bulunanlar senin ailendir demiş. Yani ilişkisi olan bir şıkkımız.
Her koyun kendi bacağından asılır. Evet, herkes seçimini yapar. Senin oğlun da olsa, kanbağın olsa da olmasa da kendi tercihiyle, kendi yapıp etmeleriyle her koyun kendi bacağından asılır demek istemiş. Şöyle C şıkkımız da doğru. Ne ekersen onu biçersin. Nasıl davranırsan karşılığını görürsün. Evet, yine çok çok ilişkisi olan bir söz ama dost kara günde belli olur gibi bir mantığı yakalayamadım ben paragrafında. Zaten ilişkisi olmayanı arıyordum. Hemen B şıkkımı işaretledim ve denememi bitirdim. Evet arkadaşlar, birlikte 6. denememizi de çözdük. 8. denememizi çözüyorduk biliyorsunuz ki. 6.'mızı da bitirdik. Kaldı 2. Son 2 denememizi de sizinle tekrardan birlikte olmak dileğiyle. Kendinize çok çok dikkat edin.